Evet Mustafa Bey, Kadir Elvan Caddesi olarak nasıl bir problemle karşı karşıyasınız?
Şanlıurfa'nın göbeğinde iki bin yirmi üç yılında internet sorunu yaşıyoruz. Yaklaşık yirmi gündür bu problemi yaşıyoruz. E, Maliye depremden dolayı yıkım kararı var. Bundan dolayı elektrikler kesiliyor. Elektrik kesilmesinden sonra e, santral elektrik gitmediği için internetlerimiz kesiliyor. Biz yaklaşık dört yüz tane esnaf burada e, internetle işlem yapıyoruz. E, Burada muhasebecisi var, sigortacısı var. Bunlar statik I P'ler kullanıyorlar. Statik I P olmayınca da herhangi bir işlem yapamıyoruz. Bununla ilgili e, Telekom'dan yetkililerden görüştük. Geçici çözümler üretiyorlar. E, geçici çözümler maalesef yeterli gelmiyor. Bu elektriğinin, buranın santralın elektriğin başka bir hatta alınması lazım. Bununla ilgili yetkililerden bir an önce bu e, santralımızın elektriğinin e, cadde olarak, esnaf olarak bunun değişilmesini istiyoruz, talep ediyoruz.
Evet, Şanlıurfa'nın merkezindeyiz, göbeğindeyiz. Karşıda maliye binası depremden dolayı ağır hasar aldı, yıkılacak ve burada yaklaşık dört yüz abonenin internet problemi günlerdir devam ediyor.
Evet.
Hurdacılar.
Biz de müşkül duruma düşüyoruz.
Buyurun Halit Bey.
Burada işimizden oluyoruz. Bu yetkililer hiç ilgilenmiyor. Bugün geleceğiz, yarın geleceğiz diyorlar. Yalan söylüyorlar. Bir an evvel buna bir çözüme kavuşsunlar. Her ay bizi üç yüz dört yüz milyon lira internet parası ödüyoruz. Bunu bize bedava vermiyorlar. Paramızı alıyoruz. İşimiz kırıldı. Dükkanı kapatma durumuna geliyoruz. Buna bir an evvel çözüm bulunması lazım.